Herkes başarıyı ister. Güçlü olmayı, zirvede olmayı ama pek azı bunun için ne kadar acı gerektiğini kabul eder. Çünkü başarı çoğu zaman alkışlardan önce sessizliğe gömülmeyi gerektirir. Başarı geceleri yalnız başına ayakta kalmakla başlar. Kimsenin görmediği o çabalarla, terle, gözyaşıyla büyür. Belki şu an zor bir dönemdesin. Yorgunsun. Belki de pes etmeyi düşündün. Ama şunu unutma. En karanlık an güneş doğmadan hemen öncedir. Her düştüğünde yerden kalktığın an seni bir adım daha ileri taşır. Her engel seni daha sağlam bir hale getirir. Bugün yapamam dediğin şey, yarın iyi ki denemişim diyeceğin bir zafer olabilir. Kendine inan. Kimse inanmasa da sen inanmaya devam et. Çünkü senin içindeki güç dışarıdaki hiçbir engelden küçük değil. Hayat kolay olmayacak ama bu senin için imkansız olduğu anlamına gelmez. Yorulursan dinlen. Ama asla vazgeçme. Çünkü asıl kaybedenler yolun sonunda değil, pes ettikleri yerde kalır. Bugün adım at. Küçük bile olsa ve her gün o adımı tekrar et. Göreceksin, bir gün dönüp baktığında iyi ki vazgeçmemişim diyeceksin. Şimdi derin bir nefes al ve yola devam et.